Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Dereden geldik maalesef.
Evet, dere görüntülerini ben koyacağım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Telefonum da arızalıydı. Aslında diğer telefonuma çektim.
Oha bura nasıl aldım?
Burası için köydeyiz şu an. Ama telefonum bozuldu. O yüzden bu telefondan devam edeceğim. Şimdi sıfırdan o görüntüler gitti. Ev turu falan vardı aslında. Bu telefona çekerim. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorsunuz. Sebebini de anlatırım aslında. Müsait bir zamanda evde anlatırım. Şimdi yol yürüyoruz. Köydeyiz. Köy görüntüleri çekmeyi seviyorum. Çünkü biz bu köy görüntülerini İstanbul'da izliyoruz ve hoşumuza gidiyor. Değil mi Mihrimah?
Evet ama sadece annemin... Arkadaşlar doğum videomuzu beğendiniz mi? Buğra çok tatlı mı?
<laughs> Mihrimah'ın doğum vlogunu izliyor Mihrimah.
Yorumlara yazın.
Pardon, Buğra'nın. Değil mi Buğra? Şimdi dereye gittik. Dere dediğimde böyle deniz gibi. Zaten görüntülerini koyacağım bu videonun hemen arkasına. Bu arada bu telefon da çok güzel çekiyormuş ya. Artık vloglara geri dönebiliriz. Yani evimizde havuz var. Havuz da kurmuştuk. Ama havuz görüntüleri de dediğim gibi diğer telefonda kaldı. Yine kurarsak paylaşırız bence. Koyarız onu da.
Hayır ama havuz çok zor arkadaş. Sakın siz kurmayın, her gün bizim gittiğimiz gibi değil.
Evet, havuz biraz zor oluyor. Çünkü havuzu kur, indir, boşalt falan çok zor oluyor. Eve gidince dediğim gibi neden ara verdim ondan bahsedeceğim. Ondan sonra Buğra'nın tuvalet eğitimi okey. Ondan bahsedeceğim. Ondan sonra bir de Buğra'nın konuşmasıyla ilgili. Buğra, tamam mı? Evet, hadi yürüyelim.
Buranın ağzında
Biraz size manzara çekeyim. Böyle ara ara. Elimde çok dolu.
ama manzara görünmüyor ki sadece.
Böyle poşetler dolu.
Peki ya. Bunu şey ne?
Buğra şarkı söylüyor size. Söyle bakayım aşkım.
Evet, evet, hadi. Evet.
Hayır, evet, evet.
Evet, evet. Söyle bakayım.
Hara, hara, evet.
Hayır mı, evet mi?
Hara, evet.
Hayır ve evet.
Hara, evet. Hara, evet.
Arkadaşlar biz şimdi mezarlığı göstereceğiz size.
Hara, evet. Hara.
Evet, manzaralar.
Mezar işte geriye mezarlığı göstereceğiz.
Evet, mezarlık şurada. Şu tam gözüken yer. Şöyle parmağımla göstereyim.
Mustafa Kibar yazıyor.
Şu kayınpederimin, onun yanında kaynanamın, pardon, onun yanında eşimin kardeşinin, onun yanında da kaynanamın var. Evet, zorlu yolculuğa devam. Yani bahçeden çıkmak daha yakın ama çocuklarla zor oluyor. Çünkü böyle yamaç yerler. İkisini birden tutmak, bir de elim ayağım Dolu. Bir de Buğra'nın farkındaysanız deniz şortunu tekrar giydirdim.
Anne terliğimi göster. Bakın arkadaşlar süsümü düşürdüm.
Evet, süsü düştü. Bir kötü bir şey yaşadık. Tuvalet eğitimi tamam bizim hallettik ama şimdi herhalde yolda söylemek mi istemedi, ne yaptı? Tuvaletini yaptı. Ben de çıkardım. Zaten ıslak çamaşırlar var çantamda.
Anne bence o ayıp şeyi söyleme.
Onun üstüne koydum. Şortunu giydirdim. Yapacak bir şey yok. Normalde söylüyor yani. Geldi diyor.
Şimdi dinlenmeye gidiyorum.
Söylüyor. Bu sefer söyledim de bu arada tuvalet eğitimi verildi. Hatta bir yandan tuvalet eğitiminden bahsedeyim. 2 günlük tuvalet eğitimini aldı. Gece de sıkıntı yok. Ben gece yine de hani köydeyiz şu an, yatak döşek yıkamamak için bez takıyorum. O yüzden bazen güveniyor. Sabah kalktığında bir iki damla falan yapıyor. Yani günde bir bez ya da 2 günde bir bez harcıyoruz. Ama tuvalet eğitimimiz sıkıntısız geçti. Tuvalet eğitimiyle ilgili de video çekeceğim ama onu İstanbul'a gidince Eylül'de çekeceğim. Çünkü zor eğitimden geçen insanlara destek olmuş olalım ya da anlatmış olalım. Hani her şey mükemmel gitmiyor. Herkesin çocuğu bir anda öğrenmiyor. Şimdi burada biraz dinleniriz. Cami yanı burası. Buğra otur anneciğim.
Arkadaşlar burada tavuklar var. Dur araba geçti.
Dur, araba geçmeden ben geçeyim. Otur Buğra, otur.
Bir de tavukları şey yapıyor.
Ay çok yoruldum. Allah'tan yanımda bir şişe su vardı. Onunla bacaklarını yıkadım ama şurada da elimizi ayağımızı yıkayalım biz.
Arkadaşlar tavuk var.
Vallahi acayip yorulduk ya. Daha da yolumuz var. Ta şuralara gideceğiz.
Arkadaşlar ben de yaptım.
Bayağı da yolumuz var.
Ben de yaptım.
Çocuklar da yoruldu. Bu Mihrimah buraya yattı. Buğra burada yattı. Az dinlenelim. Bir bu kadar daha yol çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bahçeden çok kolay, çok daha hızlı. Ama iki çocuklu patika yollardan hani böyle normal böyle yol olsa yine iyi. Dik yamaç. İkisiyle birlikte elimde poşetler. O yüzden sıkıntı yani.
Şimdi uyandım.
Söylüyor. Konuşması da bu şekilde böyle çok büyük ayrıntılı değil. Yaşıtlarına tabii ki yetişmedi. Ama böyle anlıyoruz. Kelimelerini anlıyoruz. Zorlanıyoruz tabii ki bazı zamanlarda. Ama eskiye göre iyi. Yine konuşuyor, ediyor. Anne parmak?
Yok.
Bebek parmak mı?
Yok.
Abi parmak?
Yok.
Abla parmak?
Yok.
Kedi parmak?
Yok.
Hala parmak?
Yok.
Tamam, sen istediğini yap o zaman.
Teyze parmak.
Teyze parmak. Bu şekilde yani. Şimdi biz İstanbul'a gidince Eylül'de kreşe vereceğiz. Tekrardan biz kreşe verip almıştık. Soğuk havalara denk geldiği için. Şimdi vereceğiz ve soğuk da olsa devam edecek kreşte. Ondan sonra bir de ekstra haftada bir gün olacak şekilde dil terapistine de gidecek. Artık dil terapisti zamanı geldi. Normalde hiç konuşmayan çocuğu dil terapisine göndermemizi tavsiye etmiyorlardı. Ama şimdi konuşmaya başladığı için artık ilerletmek adına gidebilir.
Kumaya, kumaya,
Bu şekilde yani hepsini de anlatmış oldum. Sadece uzun zamandır neden yoktum onu anlatmadım.
kurara.
O kadar. Onu da artık evde.
Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Oh, kısa sürecek. Bura ne yapıyorsun? Dur dur arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar siz Squid Game şarkıları söylüyor musunuz? Squid Game'de oyuna girmesini istiyor musunuz? Ben Squid Game oynamıyorum.
Ne?
Büyüyünce Squid Game'e gelirim belki.
Evet, bu arada Mihrimah R'leri farkındaysanız artık R'leri söylüyor. O da yine bu konuşmaya destek olan bir şuruptan bahsetmiştim.
Arkadaşlar burası manzara işte.
Evet, bir şuruptan bahsetmiştim. O Mihrimah'a da veriyorum çünkü odaklanmaya falan da yardımcı oluyor.
Evet.
O yüzden Mihrimah da R'leri çıkarmaya başladı. Burada da artısı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu arada ben uzun zamandır birinin vlogunu izlemediğim zaman, çocuklu birinin vlogunu izlemediğim zaman diyorum ki ya çocuklar ne kadar büyümüş diyorum sonra döndüğüm zaman.
Bura gel seni Durpol yapayım. Gel seni Durpol yapacağım.
Size de öyle geliyor mu? Büyümüşler mi en son gördüğünüzden beri?
Dur ben Durpol yapacağım.
Buğra sen de bana bak bakayım.
Bak.
Bir dakika şöyle sizi çekeyim. <laughs> Dil mi çıkarıyorsun? Sok dilini içeri.
Sok dilini.
Mihrimah çocuğu çok sıkıyorsun bence. Ne oldu? Ha, tavşan gördüm mü yapacaklar? Yap bakayım, tavşan gördüm.
Hayır.
Buraya kaçtı.
Durpol yapıyor. Durpol diye bir şey var sanki o.
Ha, ben bilmiyorum o tarz şeyleri.
Sanki.
Ha, Durpi diye bir şey var, onun taklidini yapıyor.
Evet anne Durpol şöyle olur. Mor oluyor. Lila olmuyor. Mor oluyor. Kulakları üçgen. Ve boynuzları da şeytan gibi boynuzları.
Ha, ben bilmiyorum onları işte. Ha, öyle kötü kötü şeyler izlemeyin. Neyse şimdi eve varalım. Herkese tekrardan merhaba. En son video çektiğimin üzerinden 2 gün geçti. Bugün ikinci gün. Bakın o gün dereye gidiyorduk, böyle şeydi. Güneş yoktu ama basık bir hava vardı. Bugün yağmurlu, hatta 2 gündür.
Ama yine de güneşli çok eğlendik.
Evet, güneş yoktu. Güneş olduğu zaman böyle İstanbul gibi sıcaklar bile oluyordu. O zaman da gidiyorduk. Şimdi bugün de yağmurlu. Çocuklar sıkıldı, evde duruyoruz ama. Yani sıkılıyorlar. Buğra suya elini sokmak yok annem, bak yolumuz uzak. Şimdi köprü başına gidiyoruz. Buradan yürüyerek bir 30-40 dakika falan. Bir de dönüşü düşünün. Ama çocuklar çok sıkıldı. Hem yürüyüş olsun. Hem yani hani İstanbul'da bu kadar böyle boş alan, yeşillik yok. Varken değerlendirelim. Gezelim, yürüyelim. Yani 1,5 saatlik gidiş geliş. Bir de bakkal var. Bakkala gidecekler. Sadece bakkal orada. Başka bir yerde yok. Söyle söyle annem, dinliyorum.
Anne kulağıma söyleyeceğim.
Tamam. Greyfurt, mandalina, portakal ve elma. Bunların hiçbiri de bakkalda yok bu arada. Yani o meyveler, sebze. Tamam aşkım bakarız. Koşma, araba gelir. Koşma bak, tam dönemeç. Bakın manzaralar harika yani. Aslında bugün biraz canım sıkkın. Ama iyi oldu böyle hava kapalı, ben seviyorum. Güneş sevmem. Kapalı hava severim. Ondan sonra bir de böyle açık hava, yani şu an bu can sıkıntısıyla İstanbul'da olsaydım Çok büyük bir depresyona girerdim diye düşünüyorum. Bunu da ufak tefek anlatayım aslında. Sonra buna uzun zamandır neden video çekmediğimi de evde anlatırım. Aslında yine aynı sebep ama bu sefer bu kötü olumlu bir kısmı şu an. Biliyorsunuz bir iş yapıyordum, ek bir iş yapıyordum. Devam ediyorum, devam edeceğim. Sıkıntı yok ama bazı hainlikler, bazı sıkıntılar, yani işin içine para girdiği zaman isterse 30 yıllık arkadaşınız olsun, 30 değil de 25, sokma anne, 25-30 senelik yani diyelim.
Burak burnuna sokma. Anne burnuna sokuyor şeyi.
Hadi 25 en düşük 25 senelik arkadaşınız olsun.
Gifu. Gifu.
İnsanlar haindir.
Gifu.
Onu anladım.
Gifu.
Öyle bir sıkıntı yaşadım yani işle ilgili. Bu işte biliyorsunuz para var. <laughs> Yani para kazanılıyor, kazanıyorum. İnsanlar da kazanıyor.
Anne şu deri gibi şey göster.
Evet, burayı göstereyim bir yandan. Siz de buradan bakın. İleri gitmeyin Buğra. Oradan sonra düşersin.
Arkadaşlar biz video.
İşte para kazanılıyor ve işin içine para girince, işin içine işte kariyer girince insanlar şeytan olabiliyormuş ama ben olmadım. Öyle bir sıkıntı yaşadım yani işimle ilgili, alt ekibimdeki arkadaşımla ilgili bir sıkıntı yaşadım. Bu iş konusunda beni maddi olarak düşürecek, yani ekip olarak ya da kariyer olarak düşürecek bir şey yaşadım, bir sıkıntı yaşadım. Artı üst müdürüm tarafından da. Ama dediğim gibi bu işte her zaman emek, emekten sonra ekmek var. Emeğime devam edeceğim. Tabii bu Ağustos ayında değil. İstanbul'a gidince Eylül'de devam edeceğim. Ondan sonra artık şey yaparım.
Gifu.
Arkadaşlar biz dereyi gösterdik ya.
Gifu.
Evet aşkım. Benim çocuklar da hiç susmuyor görüyorsunuz.
Gifu.
Anlat bakayım.
Gifu.
Arkadaşlar biz dereyi gösterdik ya. Göremiyorsan şöyle ekranınıza yaklaştırıp öyle bakın.
Tamam. Benim Mihrimah çok geveze.
Gifu.
Buğra da yarım konuşuyor.
Gifu.
O da geveze.
Anne geveze demek çok ayıp.
Pardon geveze. Evet geveze denmez. Çok konuşuyor denir. Buğra bir anda koşma, araba gelir. Sulara girme bak, eve döneriz yoksa. Eve döneriz, suya girme. Aha girdi. Neyse girsin hadi. Ya yolumuz uzun, yoksa ben izin veriyorum çamura falan girmesine de.
Ama ben asla değmem.
Yol uzun. Evet Mihrim artık değmiyor. Eskiden bebekken, ya bebekken değil, Buğra kadarken o da geri giriyordu. Şimdi tiksiniyor. Öyle yani. Evde anlatacağımı da burada anlatayım yürürken mis gibi oluyor böyle yolda.
Gifu. Gifu.
Greyfurt, evet aşkım.
Gifu.
Greyfurt başka? Mandalina. Portakal.
Bomba patladı.
Tamam. Ve elma. Koşma oğlum, bir anda araba gelir. Tamam mı? Yani burada çok sık araba geçmiyor ama bir anda geçerse de sıkıntı. Evde anlatacağım, burada anlatayım. Sonra akşamda kapanışta <laughs> videoyu, vlogu kapatırken kendimi göstererek kapatırım.
Anne bak fındık ağaçları.
İşe ara vermemin sebebi, anneciğim bir bana müsaade eder misin? Birazcık ben konuşayım.
Bu işe, daha doğrusu YouTube'a ara vermemin sebebi benim YouTube'a, pardon, işime, ek işime, home bitkisele yoğunlaşmamdı. Ona yoğunlaştım. Yani yeri geldi çocuklarımdan feragat ettim. Bayağı bir çalıştım. Güzel de kazançlar elde ettim. Etmeye de devam ediyorum. Tabii ki şu an bir çöküş var anlattığım sıkıntılar ve hainlikler yüzünden. Ama dediğim gibi Eylül'de başlayıp devam edeceğim. Çünkü iş çok güzel bir iş. Ürünleri çok güzel, şirket çok güzel. O yüzden hani emek verdim. Toplamda yani 1,5 senedir emek veriyorum. Mesela ben ona emek vermekten KPSS sınavını bile yarı bıraktım. Yani çalışmayı yarım bıraktım. Erteledim, işte azalttım. Home bitkisel emek verdiğim için memurluk sınavından da iyi bir puan alamadım. Zaten son 2 aya dedim odaklanırım. Son 2 ayda da kayınpederim vefat etti. Geldik köye. Kenarda durun bakalım. Kayınpederim vefat etti. Köye geldik. O 2 ayda da zaten buradaydık. Yani son 2 ay full test çözerim derken o da olmadı. Ya her şey nasip. Nasipten ötesi yok. Öyle düşünüyorum. O yüzden bu kadar emek verdim. Biraz daha yani şöyle normalde bu işte üst müdürün desteği lazım.
Araba gelmiyormuş.
Yani bir yere kadar siz yapıyorsunuz. Ara ara da üst müdürünüz destek veriyor. Zaten kazanır kazan sistemi var. Yani birine destek verilmesi gerekiyor. Üst müdür size destek vermeden kendisi de kazanamıyor. Ama üst müdürüm de sıkıntı çıkardı. İşte alt ekibimden arkadaşım dediğim kişiye artık destek verip beni dışladılar. Bu yüzden de ben kendim bir şekilde devam edeceğim.
Oluyor arkadaş.
Çünkü emek verdim. Hani bırakmak çok kolay. Şu an tek tıkla istifa var ama yapamıyorum. Çünkü emek var. Yani ben yeri geldi çocuklarımdan feragat ettim, sınavımdan feragat ettim. O yüzden hani kazancı da değil. Tamam güzel kazanç var. Çocuklarımın yanındayken şu an kazanıyorum. Güzel bir kazanç var. Ama mesele sadece kazanç değil. Mesele emek. Yani çocuklarımdan feragat ettim. Yeri geldi işte telefon konuşmaları yaparken mesela ekiple ilgileniyorum. Telefon konuşması yapıyorum. Çocuklarımdan feragat ettim. O yüzden devam edeceğim. Bir sene daha, yani seneye Ağustos'a kadar da, belki seneye Ağustos'a kalmaz, Aralık'a kadar, belki de Mart'a kadar bilmiyorum. Deneyeceğim tek başıma. Yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam maalesef ki bırakacağım artık. Çünkü emek verdikçe verdikçe ve bir ilerleme olmazsa artık bırakmak gerekir diye düşünüyorum. Herkes de Allah'a havale eder, bırakırım. Böyle yani anlatmış oldum her şeyi size. Bu köy manzaralarında bunları böyle anlatmak istemezdim. Aslında size böyle mis gibi köy manzaraları göstermek isterdim.
Bir şarkı arkada bak.
Ama gerçekten daha böyle bir 3-4 gündür, hatta biraz daha fazla zaman geçti ama dün ve bugün çok daha büyük sıkıntılar yaşadım. İçim çok sıkılıyor. O yüzden videoyu açar açmaz size böyle anlatmak istedim. Neyse, bundan sonra güzel şeylerden bahsedelim. Vloglarımıza devam edelim. Fındık toplayacağız, size bahçede de çekerim. Güzel olacak. Bu vloglar güzel olacak.
Arkada bakın, buraya birisi kupasını
Evet.
Bir süredir kendimi göstermiyor. Bu vlog boyunca şu an ilk defa kendimi gösteriyor oluyorum. Çocuklar.
Aa, ben arkada olacağım. Hadi.
Bakın.
Ama size bayram ödülü.
Evet aşkım. Hadi el ele tutuşun bakalım. Onlar el ele tutuştukları için kendimi gösterebiliyorum. Çünkü yani dediğim gibi ben biraz panik atak bir anneyim. El ele tutuşun bakayım ablayla. Böyle yani geldik burada. Şimdi Ağustos'ta fındık var.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim sebebimiz burada ayrılmamak.
Evet şu an yeni telefona alışık değilim ya, kameraya nereye bakacağımı bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi Ağustos'ta fındığı toplayacağız. Eylül'de gideceğiz. Eylül'e kadar buralardayız. O yüzden olabildiğince bu yeşilliğin keyfini çıkaralım. Tabii benim çocuklarla biraz hareketliler.
Kameraya sığdıracağım ben.
Benim için zor, sıkıntılı. Sıkılıyorlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi biraz yürüyelim. Ben biraz köprü başında size çekerim.
Ama da.
Çekerim ufak tefek oraları. Hoş orada kahve falan var ama çekebildiğim kadar çekerim.
Dur.
Ne oldu?
Ben koyayım. Burak koymak istiyor.
Bir dakika. Koy bakayım.
Sen konuşma devam et.
Yanlarına da oyuncak aldılar. Ben de poşet aldım böyle. Çanta niyetine kendime.
Taç taç. Ve dedene hediye etti taç.
Evet. Hadi bakalım. Gidelim. Evet, köprü başına geldik. O dedikleri köprü zaten burası. Burada değirmen. Şurası değirmen. Aslında girebilsek gireriz de çocuklarla çok zor ya.
Ama
Şurada şöyle bir oturma parkı var. Şiler'de de bakkal var işte.
anne bir adam orada.
Kızım onlar girebiliyorlar çünkü onlar hani yürüyebiliyorlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Anne buraya yüzeriz.
Bakın şurası değirmen.
Çok güzel.
Kızım burada yüzülür mü? Burada akıntı var bak.
Araba.
Tamam, kenarda bekleyin. Araba size bir şey yapmaz. Gel şu karşıdan da bakalım. Gel bakayım şu tarafa.
Arkadaşlar ben
Yanıma gel Mihrimah'ım.
anne.
Bak buradan da devamı suyun. Köprü başı burası işte.
Anne bu bizim girdiğimiz dereye benzemiyor mu?
Kızım zaten o dereden doğru geliyor bunların hepsi. Bu sular hep oralardan geliyor. Ne oldu? Gel bakayım. Şimdi aldık bunların alacağı abur cuburu. Şu poşeti 250 lira, hatta 260-270 lira verdirdiler.
Aa.
Maalesef yani burada bakkal olmayınca, bir de bakkal da çok pahalı değil aslında, çok şey aldılar. Burada biraz oturalım dedik. Şöyle şuradan dereye falan bakalım. Ondan sonra yolumuz uzun. Aynı yolu tekrar çıkacağız. Şöyle burayı göstereyim size. Yani şöyle çoluk çocuk olmasa oturun şurada keyif yapın. Hatta termos alın. Termosla gelirim. Burada oturun. Bakın manzaralar ne kadar güzel. Tamam Buğra sen de bir iki bir şeye. Ben de burada biraz oturayım.
Bu benim senin.
Sonra yavaş yavaş eve çıkacağız işte.
Benim.
Hepsini çıkarma annem.
Ama bura benimkileri çalar.
Tamam, seninkileri o zaman bu poşete koyalım. Buğra'nınkiler pembede kalsın.
Abla bura.
Herkese merhaba.
Hayır.
Kanalımıza hoş geldiniz. Mihrimah merhaba yap. Yapmak istemiyorsan yapma. Buğra fındık topluyor. Mihrimah huysuzluk yapıyor.
Arkadaşlar ben salıncak istiyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben salıncak istiyorum, niye merhaba demiyorum.
Tamam, salıncak kuracağız. Böyle fındık bahçesi işte.
Yanlışlıkla engelliyorum.
Eşim sallıyor dalları. Ben de topluyorum. O da gelecek toplamaya. Buğra maşallah güzel fındık topluyor. Ben de biraz buraya topladım.
Arkadaşlar ben büyükleri engelledim artık.
Böyle kocaman fındık bahçesi. Buradan yarısı işte amcasının, yarısı bizim. Karışık yani, ben de tam olarak neresi neresini bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Ama bakın bayağı fındık şuralarda döküldü.
Anne bir şey diyeceğim.
Bunları hep toplayacağız. Ne oldu anneciğim?
Arkadaşlar annemin abonesini iptal ediyor. Sonra kıskanıyorum. Herkes Prenses Mihrimah yazıp
Prenses Mihrimoş mu?
evet, herkes Prenses Mihrim.
Prenses Mihrimoş yazın, onun kanalı varmış. Ona abone olacakmışsınız.
Stories adımda Mochi, Stories adımda Mochi eksi V2K.
Çok kolaymış Mihrimah. Neyse, ben toplamaya devam edeyim. Buraları bitireceğiz. Daha var yukarılara kadar. Bugün de böyle.
Herkes annemin abonesini iptal etsin yoksa hepiniz alakalarım.
Bu şimdi takmış, benim abonem çokmuş. Onun abonesi azmış, ona takmış. Buğra bayağı güzel fındık topluyor.
Arkadaşlar benim abonem. Arkadaşlar.
Herkese tekrardan merhaba. En son bahçede vlog çekmiştim size. Ondan sonra çekemedim. Biz mağaraya, Çal Mağarası'na gittik. Onun videolarını koyarım. Trabzon Çal Mağarası çok güzeldi. Onun videolarını bunun arkasına koyacağım. Onları görün. Onun haricinde de biz köyde neredeyse 1,5 aydan fazla, hatta 2 aya yakın kaldık. Ama toplasanız bir vlog çektim. Bu da ikinci bir vlog olacak. O kadar. 2 vlogla kapatmış olacağım. Sebebi de aslında böyle kalabalık olduk. Sonra fındık fıstık derken açıkçası çekecek vaktim olmadı. Ama çektiklerimi de paylaşmak istiyorum. Çünkü bunlar bizim anılarımız, her zaman dediğim gibi. Şimdi bu fındıklarımızı serdik. Bunlar kurudu. Bu akşam toplayacağız bunları. Hatta ben birazcık bunları karıştıracağım. Bir de bu patoza çektirdikten sonra, bunları soydurduktan sonra bir çuval daha fındık topladık. Onu da elde soyuyoruz. Böyle soyuyoruz. Çuvala atıyoruz. Normalde şu şekilde oluyor fındıklar. Bunları patos çekiyor. Ama böyle tek bir çuval içinde gelmiyor tabii ki. O yüzden bunları da elimizde çekiyoruz. Elimizde soyuyoruz. Şimdi çocuklar dereye gitti. Dere dediğim aslında deniz gibi düşünün ama buranın yüzme yeri. Orada eğleniyorlar. Ben de bu arada bunları halledeyim dedim. Ondan sonra bir tur fındığı karıştırırım. Bu akşam fındığı toplarız. 3-4 güne de İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'a dönünce de birazcık böyle vloglara öncelik tanıyacağım. Biraz uğraşacağım, çekeceğim. Çünkü artık Buğra da kreşe gidecek, Mihrimah da okula gidecek, vaktim olur diye düşünüyorum. Bahsettiğim home bitkisel işim, yani onu da ya bırakacağım ya devam edeceğim bilmiyorum. Onu bırakırsam daha çok vloglara vakit ayırabilirim.
Bırakmazsam da yani yine vakit ayıracağım ama öyle çok ayıramam. Bilmiyorum, bakalım. Hayırlısı zaman. Her şey için zaman. Ben şimdi fındıkları soymaya devam edeyim. Önce birazcık karıştırayım fındıkları. Şu gördüğünüz şey var ya, onunla böyle karıştırılıyor yani ters düz ettiriliyor. Normalde yaş oluyor fındıklar. Kuruduktan sonra satılıyor. Kurumadan da satabilirsiniz ama o zaman fiyatı düşüyor. Bu şekilde yani bugünlük bunlar işimiz. Evde aslında biraz dağınık ama önceliğimizi aşağı verelim dedim. Akşam olduktan sonra bu işler yapılmıyor. Akşam böyle işte 4 gibi falan eve çıkınca geri kalan işlerimi hallederim diye düşündüm. Öyle yani köy maceramız da bu senelik bitti. 3-4 gün sonra artık gidiyoruz. Şimdi ben hemen bu videonun arkasına çal mağarasında ufak ufak videolar vardı. Onları koyayım. Hem görmüş olursunuz güzel yerde. Size de göstermiş olurum. Hem bize de anı kalır. Çünkü telefonda olunca siliniyor ya. En azından bize de anı kalır. Sonra biz izleriz devamlı.
Yukarıya bakarsan çok güzel olur. Yukarıya da göster anne.
Evet, yukarıyı da gösteriyorum.
Oo, aklıma geldi. Bu ne? Yukarıya bak. Anne çok heyecanlıydım.
Bak fotoğraf çekilecek bir yer buldum. Burada hepimiz sırayla fotoğraf çekiyoruz.
Bir
Bak burada sırayla.
Mira herkesi çek hadi. Trafiği kapatmayınız.
Burada bizi de çeker misin?
Ne?
Dönüşte çekilir resim. Dönüşte çekilir.
Allah. Sular akıyor.
Evet aşkım.
Yaptım ben
Sakin olun.
Kayıp. Çok güzel değil mi? Buğra geç. Resim çektiler. Resim çektiler.
Korkma, gel buraya. Ne haber? Pamuk abla abi araya gel.
Gel.
Ha böyle gel.
Nasıl üreteceğiz?
Ha, burada fotoğraf çek.
Sağda var, solda hangi rengi? Buraya mı?
Önce sevgili Mira nerede Allah aşkına?
Sana söyleyeyim mi? Dışarıya korkmuyorum, dışarı vuracaksın.
Evet, bugün ertesi gün, dışarıda yağmur yağıyor her yer gördüğünüz gibi. Ben de tavuk pişirecektim. O yüzden bu kuzineyi yaktım. Çünkü burada soba kullanılıyor. Sebebi de şu, tüp olduğu için bu tarz uzun süreli pişecek yemekler de tabii ki tüpü çabuk bitirebileceği için sobada oluyor. Hazır bunları koymuşken de nohut da koydum. Hani arada nohut da gitsin. Buralar hep kül oldu. Buranın küllerini aldım ben. Biraz odun atacağım, ilk önce size göstereyim. Burada tavuk var zaten, açmayayım, elim yanar. Burada da böyle hazır koymuşken bu nohut da pişsin aradan, buzluğa koyarım dedim. O da aradan çıksın, buzluktan çıkarıp pişirmek daha kolay olur diye düşündüm. Şimdi birazcık odun atalım buna. Hiç beceremediğim şeylerdi eskiden ama insan yapa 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 öğreniyor. Geçen sene falan bir kere iki kere yakmışımdır. Bu sene işte iş başa düşünce yapıyorsun. Yapılıyor yani, öğreniliyor yapa yapa. Şimdi çok böyle ilk önce ince çıraları koyacağım. Çıralar tutuştuktan sonra şu bir tane kalını atarım. Bayağı uzun sürede gider. Yemeklerim pişince de artık şey yaparım. Buraları falan süpürürüm ya da suyla yıkarım. Bu vlogumuzu da böyle kapatalım. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere.